Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu seferki mevzumuz farklı. Motosiklet veya kule gergisi değil. Bu seferki mevzumuz değişik bir iş. Arabaya muayeneye getirdim arabayı. Muayenesini yapacağız. Ee, söylemek istediğim bir sürü şey var ama yani enteresan. Bu Tüvtürk belası, başımızın belası bir iş. Tüvtürk. Niye bela? Paranla pulunla rezil olduğun bir yer burası. Beklediğin, sıcakladığın. Adamlar bin liraya yakın para alıyorlar. Verdikleri hizmet senin arabana bakmak, alt takımını kontrol etmek, lastiği şey mi, sağlam mı değil mi onu kontrol etmek. Bu kadar. Yani bu aslında bir sıkıntı, büyük bir yara yani, çok para. dokuz yüz lira bir para. Çok, tam bilmiyorum yani. dokuz yüz lira da dokuz yüz kaç para, onda, ondan da emin değilim de. dokuz yüz küsür lira bir para veya bin lira veya bin iki yüz lira, tam emin değilim. Ee, şimdi gidip ödeyeceğiz. Sıramızın gelmesini bekliyoruz işte burada. Bekliyorsun bir de yani böyle ee, saçma sapan binlerce araba, insanlar, insan seli. Bekliyorsun burada. Her taraf araba, baksana. Araba. Herkes yani bir sürü insan seli, mahşer alanı gibi diyorum ben buna. Mahşer alanı gibi bir yer. Saçma sapan bir iş. Yani illa böyle Tüvtürk olana kadar sanayinin içinde ee, bence olması gereken şey aslında yani tamam böyle Tüvtürk olsun da sanayilerde bu tarz imkanları sağlayan firmalara da yetki verilmesi. Yani bir de bu saçma sapan para nedir ya? dokuz yüz lira, bin lira. Ne işlem yapıyorsun da bu dokuz yüz lira, bin lira parayı alıyorsun? Bir bardak çay vermiyorsun burada ya. Yani bir bardak çay vermiyorsun, dokuz yüz lira, bin lira böyle saçma sapan da bir paralar alıyorsun. Bir de sen her dediğin ne, her dediğin de muteber yani. Araban kaldı. Ne oldu ya? Yani çok şükür benim arabam da, motorlarım da, arabalarım da hiçbir zaman kalmadı. Yani yapıyorum, bakımlarını düzgün bir şekilde getiriyorum ama ne bileyim böyle saçma sapan Bana saçma geliyor ya. Gerçekten enteresan, saçma geliyor. Ben böyle olsun istemezdim. Yani sanayi içerisinde bu bir takım esnaflara yani yetki verilseydi, yani en azından bu ekipmanları sağlayanlara yetki verilseydi ki yani bir altını altına inip bakıyor. İşte alt takımı kontrol ediyor. Lastik ölçümü ee, var. Ondan sonra işte far ölçümü var. Bir yere de ihtiyacın yok biliyor musun yani? Aman aman öyle kocaman böyle bir alan, böyle kocaman bir öyle bir yere de ihtiyacın yok. Yani sanayide egzoz tamir eden, egzoz yapan herkes <clears throat> o alanı bence buraya yeter yani. Bence sanayinin içine de verilmeli de böyle saçma sapan rakamlar olmamalı yani. Yani bin lira para veriyorsun en kötü ihtimalle. Bunun karşılığı nedir? Bence bir karşılık göremiyorum yani burada. yüz liralık iş. Ya verelim yüz lira tamam neyse yani. Ee, zaten bir tane adam günde elli tane arabaya bakıyor ya. Bir adam yani beş tane altı tane alan var burada. Bir adam elli tane. Bu, bu mahşeri kalabalık nedir ya bir de? Sıra alıyorsun. Sıra aldığın halde bekliyorsun iki saat üç saat yani. Niye iki üç saat bekliyorum kardeşim yani saat bana on üç on beşte randevu veriyorsun. on üç on beşte al beni ya. Yani niye o zaman randevu veriyorsun? Niye böyle randevu? Sıraya giren içeri girsin. Sıra alıyorsun, geliyorsun bir daha buradan sıra alıyorsun. Kapıdan da sıra almak var. Yani sadece şeyle bitmiyor bu iş. Hani internetten randevu alıyorsun, sonra geliyorsun buraya bir daha sıra alıyorsun. Böyle saçma sapan bir prosedür yani. Ya buraya geldim sıra aldım. İnternetten sıra aldım. Burada niye sıra alıyorum? Burada da sıra alıyorsun. Gidiyorsun işlemlerini yaptırıyorsun. İşte e, sigortan olacak. Bilmem neyin olacak. Şuyun olacak. Bu sigortasız arabaya bakmıyor arkadaşlar. Niye ilk önce zorunlu trafik sigorta? O da niye zorunlu onu da bilmiyorum da. Parası olan yaptırsın kardeşim ya. Yani arkadaki araba gelip hem bana çarpacak. Yani ben oradan parasını alırım bir şekilde. Yani saçma sapan bizim işlerimiz var ya. Enteresan. Bekliyoruz şimdilik. Bakalım ne olacak. Görüşürüz. Dedim ya saçma sapan.
Kaan da ben ne yaptım diyor.
Heh. Bak.
Şimdi ben götürürüm elimden.
bin üç yüz yirmi dokuz lira.
Egzozdan geçirdim. Şimdi muayeneden geçiririm.
Gördün mü?
Geçer ya araba
bin üç yüz yirmi dokuz lira ödeme yaptık. yüz seksen lira da egzoz. bin üç yüz yirmi dokuz lira. yüz seksen lirası egzoz.
Olumsuz ölçüm onaylanmadı dedi. Orijinal egzoz var arabada ha. Arabadaki normal krom egzozu söktük.
Koçum. Ne haber koçum?
Kendi orijinal egzozunu taktık. Neymiş? Lambda değerleri yüksekmiş. Normal standart bir yere gidince bu ölçüm onaylanıyor. Türkiye gelince hiçbir bok onaylanmıyor. Yani gidip normal bir yerden alacağız şimdi.
Şeyin yok.
Buradaki muayene tekrarına girecek.
Bize gelince, bize gelince şeyin yok.
Normal muayenesine girecek araba. Ondan sonra tekrar muayene tekrarına girecek. Egzoz yüzünden kaldı. Vay ki vay.
Siz hoparlör değilmiş. <laughs> Ben Yasemin. Tam tam da Yasemin'in gördüğünü söylemedim.
Vay ki vay. Bela ya. Sana söylüyorum. Başa bela yani. Türk, Türk, Türk denilen illet kanser yani. Otur bekle.
Diyorum ki akşam evde otururken bacaklarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor diyorsun.
bin üç yüz lirada, bin üç yüz yirmi dokuz lirada para ver.
Şimdi bakıyorum dipçik gibi her yer gezmiş.
Bela burada. Kansersiniz ya. Vallahi kansersiniz. Adamı kanser edersiniz.
Akşam söylenmez şeyler diyor. Televizyon izlerken ben diyorsun ya bacaklarım ağrıyor.
Sigara kanser yapmaz, siz kanser yaparsınız adamı. Bakalım şimdi şeyde ne olacak?
Hiçbir şeyin yok şu an. Hiçbir şeyin yok. Bakın sapsağlam.
Arabanın bir eksiği gedeği yok. Hiçbir şeysi yok.
He.
Canavar gibi her tarafını yaptırmıştık.
Telefon iyi.
Şimdi bir de ona bakacağız.
Neyse hayırlısı.
Arabanın altına üstüne de baktıralım da.
Hadi selam söyle.
Bir eksik, bir eksik bulursa onu da yaptıracağız.
Sonuçları almaya gideceksin değil mi?
Şimdilik bakalım. Şimdilik böyle. Araba girdi muayeneye. Bakalım ne olacak. Video kaydı yasak. Oğlum serbest olan ne var ki ya? Askeriye gibi ya. O yasak, bu yasak, şu yasak, öbürü yasak, berisi yasak, gerisi yasak. Video kaydı yasak. Anasını satayım. Yok abi yok, ben bu arabayı satarım ya. Bu arabayı satarım. Motorla da devam ederim abi. Başa bela araba demek, baş belası bir iş demek. Şimdi uzaktan kaydederim. Kapıyı kapat, pencereyi kapat.
Tamam. Uygun yere alalım aracı.
Böyle dışarıda bekliyoruz. Koyunluk dana gibi bekliyoruz burada. Bekleyelim bakalım. Sanayideyim. Egzoz ölçüm başka bir yere geldim. Bakalım buradan ne çıkacak. Burada yaptırıyoruz. Denize düşen yılana sarılır. Bir para yandı. yüz seksen lira. Yalan oldu. Bakalım burada ne çıkacak. Kaldığımız yerden devam. Şimdi ne oldu? Başımıza ne geldi? Ee, Kadosan'dayım. Canavar da burada. Neredeyiz? Şurada şöyle bir dükkana geldim. L P G mühendislik bir şey. Böyle bir yer. Batı Otomotiv diye bir yer. Şöyle bir dükkan. Ee, niye buraya geldim? Dostlar, ee, araba iki nedenden kaldı muayenede. Birinci nedeni egzoz gaz ölçümü, egzoz bir şeysi, egzoz gaz ölçümü ne boksa işte ondan kaldı. Ee, ikinci sebebi de bu da yeni çıkmış. Ee, L P G borularının egzozun yanından geçmemesi gerekiyormuş. Başka da bir sorunu yok. Araba taş gibi zaten, her tarafı kendimiz yaptık. Takımları makımları, ön takımları canavar gibi. Arabanın yürüyeninde, bir motorunda, içinde dışında hiçbir sorun yok. Hani bu yeni çıkardıkları osuruktan şey olmasa bir tek seferde geçti araba. Arabanın bir suçu yok yani. L P G montajında olan bir suçmuş. Bu sistemi ee, bir taraftan bir tarafa aktarttıracağız şimdi. Egzoz şey, egzoz işini hallettik. Egzoz işini hallettik. Size tavsiyem egzoz muayenesi için TÜV Türk'e gitmeyin. Adamın umurunda değil yani. Yani orada çalışan dayının bu şeyler umurunda değil. Çok da sallamıyor. Allah ne verdiyse bakıyor. Yani eski arabanız varsa TÜV Türk'te muayene yaptırmayın. Özellere gidin. En azından çözüm yolları var. Bu şeyin çözüm yolları var yani. Oradan sana yardımcı oluyor adam. Ee, TÜV Türk'te geçmeyen araba özelde geçti. Niye? Adam biraz daha uğraştı. Biraz daha didindi. Biraz daha çabaladı. Ee, yoksa araba aynı araba. Yani değişen aman aman bir şeysi yok ama Özele gidin yani. Kesinlikle TÜV Türkiye egzoz muayenesine gitmeyin. Benim yüz seksen lira param yandı. Mesele değil yani. yüz seksen lira değil. bin sekiz yüz lira da değil yani. Lanet olsun yani. TÜV Türk'üne lanet olsun. Kanser olmaktan başka bir şey değil yani. Gidiyorsun kanser oluyorsun kendi kendine. TÜV Türk meselesi böyle. İçerideki arkadaşlarla konuştum. Usta yaparız dedi. iki yüz beş yüz bir şey dedi. Yani dedim çok parasında değilim ben. iki yüzün beş yüzün hesabında değilim. E, arabam muayeneden geçsin. Derdimiz o. Yani bir ee, o şeyi sen söyle ya. Boruları karşı tarafa aktaracağız. Yani oradan söküp oradan oraya aktaracağız. Aktardık mı e, tekrar muayene tekrarı alacağız. Muayene tekrar alacağız. Gideceğiz. Tekrar muayene tekrarı yaptıracağız. Zaten bu şeyleri yaptırdığımız için de e, bunun eksiklerini yaptırdığımız için de muayeneden geçecek. Ondan sonra iki sene devam. Tabii iki sene içinde artık bu canavarı beş senedir kullanıyorum. İlk aldığımda orijinal, yani ilk aldığımda muayenesi vardı. Muayenesi vardı. İki sene öyle geçti. Bir, bir kere ben muayene yaptırdım. Hiçbir sorun çıkmadı. Tek seferde geçmişti araba. Bu sefer de şeyden sıkıntı yaşadık. İşte egzozdan bir de e, o kablolardan sorun yaşadık. İkinci muayene, yani TÜV Türk deyince insanlar kanser oluyor ya. Böyle bir böyle aptal, böyle bir saçma sapan, böyle bir gerizekalı bir iş yok yani. Yani adamlar sana diyor ki kardeşim eski arabaya binme. Arabanı yenile. Sıfırla, tamam mı? Sıfırla diyor yeni arabanı, eski arabayla gezme yani. Eski arabalar ölsün, eski araba sahipleri de ölsün. Ya da muayenesiz gez diyor sana. TÜV Türk'ün söylediği bu. Yani söylemeye çalıştığı bu. Muayenesiz gez diyor. Bakacağız. Arkadaşları bekliyorum, yemek yiyorlar. Ee, hadi bakalım. Sıkıntıyı şöyle çözeceğiz. Ee, arabayı lifte aldık. Arkadaş diyor ki buna diyor izolasyon yapalım biz diyor. Şuradaki L P G borusu. Şu boru. Şu boru böyle geliyor. Şuradan geliyor. Şöyle geliyor. Şuradan şöyle gidiyor. Şöyle. Şuradan gidiyor. Egzozun yanında olmayacakmış. Bu arkadaş da diyor ki bunun diyor yanına diyor ben diyor izolasyon yapayım. Kapayım. Kapatayım arkasından diyor.
Öyle halledeceğiz gibi gözüküyordur bakalım. Evet, tadilatını yaptırdık. Buraya bir şey yaptık. İzolasyon şu malzeme. Şöyle bir malzeme, izolasyon. Boru, borunun altında kaldı. Şöyle görebilirsiniz. Biraz gürültü var burada ama borunun altında kaldı. Egzoz boru izolasyonun altında kaldı. İnşallah onu kabul ederler. Etmezlerse boruyu değiştireceğiz komple. Bakalım hayırlısı. Gene geldik Tüvtürk'e. Muayene tekrar aldım bu sefer. Yaptırdım. Ee, sıkıntıları. İstediklerini yaptırdım. Egzozu hallettik. Zaten şey gördünüz. Yan tarafa bir koruma gibi bir şey yaptırdık. Böyle sırada bekliyoruz. Millet birbirine giriyor işte, içeriler, dışarılar. Burası böyle. Burası böyle. Her taraf araba. İnsan seli. yirmi bir elli yedi. Bizim numara kaçtı? elli yirmi yedi. Tekrar sıra aldık. Bekliyoruz. İnşallah o çocuğun yaptığı iş başımızı ağrıtmaz buradan. Koruma maruma yaptı. Benim yaptığım arabalar geri dönmedi dedi ama sıkıntı ya. La bildiğin sıkıntı, çileden başka bir şey değil yani. Sorun. Sorun. Geliyorsun gidiyorsun para, geliyorsun gidiyorsun para. Dertleri tasaları para. Bekliyoruz bakalım. İşimiz gücümüz beklemek oldu. Evet, gülüyorum. Muayeneden geçirdim arabayı. Kavga duruş. Amma öyle amma böyle amma bir şekilde geçirdik arabayı. TÜVTÜRK'ten bir sürü şey içte yadı komple değişmiş. Farklı farklı şeyler olmuş. Bir sürü daha yeni yeni bir sürü daha eklemeler yapılmış. Çıkarmalar yapılmış. Eklemeler yapılmış. Çıkarmalar yapılmış. Yani böyle garip kuraba bir hal almış. Zaten garip kurabaydı da.
Abi geçirdim ya. İnadına geçirdim yani, biliyor musun? Yok yarın git, yok bir ay sonra git. İşin enteresan olan kısmı ne biliyor musun? Muayene tekrarı sistem vermiyor. Sistem takıldı kaldı. Sistem bitti, tükendi. Dur abi ben geçeyim dedim. Sonra sen geç. Sistem takıldı kaldı, tamam mı? Girdim içeri, inadım ya. İlla abi alacağım yani. O randevuyu bir şekilde alacağım yani. Saat beşi geçmiş ama. Ulan dedim alacağım yani. Bu arabayı bugün bu muayeneden geçireceğim yani. Biraz fazla para harcattınız bana yani. Farkında. Wow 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 wow. Trafik. Olsun, biz de trafikte konuşur, sohbet ederiz. İstanbul trafiği tabi, akşam trafiği, altı trafiği. Bu kadar inat etmeseydim yarın da geçirebilirdim ama bir ay süresi var. Araç muayeneden kaldı mı? Bir ay süresi var. O bir ay içerisinde bir şekilde muayeneyi yaptırmak zorundasın. Ondan sonra muayenesiz kalıyor. Ya benim anlamadığım abi nedir bu eski arabalardan bizim, yani eski araba sevmiyor ya Türk Türk baba. Eski araba sevmiyor. Yeni araba istiyor. Ya arkadaş eski arabanın katalizörü mü kalmış? Katalizör mü kalmış içinde? Yani bu arabanın katalizörünü ben nereden bulayım ya? iki bin bir model araba. Katalizörleri katalizörler eskiden dolmuş, şişmiş, patlamış, içi boşaltılmış katalizörün. İçi boşaltılmış kat-, kat-, katalizörün zamanında neymiş efendim? Egzoz emisyonu fazla çıkıyormuş. Bak. Egzoz emisyonu fazla çıkıyormuş. Allah'tan sanayiden gittik. Ya sana sakın Türk Türk'te arabanız yeni değilse egzoz muayenesi yaptırmayın. Sakın ha. Gidin sanayide esnaf bir şekilde hallediyorlar kardeşim. Yani esnaf adam halleme diyor, halleme diyor, seni muayeneden geçiriyor. Yani bir şekilde uğraşıyor, didiniyor, çabalıyor. Tamam mı? Sana yardımcı oluyorlar yani ama Türk'te yardımcı mardımcı yok abi yani. Bunlar enteresan. Enteresan <laughs> adamlar yani. Araba kaldı dedi, bitti ya. Tamam o kadar. Yani bir de bana anlatıyor arabanın içinde işte neymiş efendim, araba şöyleymiş de, araba böyleymiş de, şöyle olmuş da, böyle olmuş da anlatıyor falan. Ya ne anlatıyorsun kardeşim ya? Hayır, bana ne anlatıyorsun? Araba kaldı. Niye? Neymiş efendim?
L P G boruları bilmem neymiş. İşte gördünüz, yaptırdık. Yani indi, sonraki herif indi aşağı bakmadı bile L P G borusuna. Ölçümlerini yaptı. Önde ölçüm yaptı. Arkada normal şartlarda çekemiyorsun. Video yasakmış. Abiler yasaklamış. Çekemiyorsun. Video yapamıyorsun. Abi onlar inat etti. Ben de inat ettim. Aynı gün içinde evelallah muayeneyi yaptırdım. Ha ne oldu? Bana bin liraya daha pahalı patladı. Çok şükür yani. Çok da önemli değil yani. Mesele bin lira, üç yüz lira, beş yüz lira meselesi değil. Ama egzoz muayenesine kesinlikle esnafa gidin. Esnaf, esnafa yaptırın kardeşim. Adamlar sallamıyor yani en son derecesine kadar. La kardeşim bu araba iki bin bir model araba. Yani sen sıfır arabayla bunu nasıl eşdeğerde tutarsın? Ya umurunda değil ki herifin. Yazdı çizdi geçti. Sen istediğin kadar hopla zıpla kafanı duvarlara vur. Yani böyle bir saçma sapan bir süreç var. Türk Türk meselesinde. Geçirdik. Yani bir şekilde geçirdik. Arabamız çok şükür. Muayeneden geçirdik. İki sene daha muayene derdimiz yok. Yani sağa sola gidiyoruz. Ben sevmiyorum öyle evraksız araba gezmeyi. Yok sigorta, muayene bilmem ne, böyle evraksız motorda, arabada. Abi sevmiyorum ya. Ben evraksız işi sevmiyorum. Durduruyor. Bir de polisle uğraşamam. En iyisi şu klimayı bir açayım ya. Araba ne kadar sıcak oldu bugün İstanbul ya. Bu yağmur sıcağı mı abi ya? He? Yağmur sıcağı gibi biliyor musun ya? Bu nedir ya? Vallahi aç şu klimayı. Kapat şu camı. Vallahi yandım ha. Bir de kazakla geziyorum. Bir de kazakla geziyorum. Klimamız var çok şükür ya. Aç klimayı. Motorculara baksana yandan nasıl gidiyorlar ha. Vız vız gidiyorlar abi. Bizim bizim motorumuz da olsaydı giderdik yandan abi. Bizim yani motorumuz var da. İstanbul'da arabayla gezme işi bitmiştir benim için. Bundan sonra nereye gidersen motorla abi. Yani uzak yere Varado'yla, kısa yere Dio'yla. Varadero Dio. Allem edeceğiz, gallem edeceğiz. Araba kullanmamaya özen göstereceğiz İstanbul trafiğinde. Gözlüğü niye takıyorsam.
Bu videoluktan da bu kadar arkadaşlar. Çok yoruldum ya. Koştur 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 akşama kadar. Oraya git, buraya git, ayakta bekle. Yani gerçekten sıkıntı. Dur kalk, dur kalk, dur kalk, bir sürü sorun. Ee, stres bir sürü. Bu videodan da bu kadar olsun. Ee, muayene gidecek arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Ben geçtim. iki sene yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.